Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkürler. Ben de iyiyim. Arkadaşlar, bugün yeni bir gramer öğreniyoruz. İstek grameri. Peki bu gramer ne? Aslında bu gramer, yani orijinalde bu gramer istiyorum anlamında bir gramer. O zaman hadi yeni gramer öğrenelim. Hadi gidelim. Hadi oyun oynayalım. Hadi dans edelim. Hadi yürüyelim. Üf, uy, hadi temizlik yapalım. Peki, birkaç örnek gördük. Şimdi gramer sistemi. Arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Emir gramerde, yani gel, yap, yapma gramerde ne vardı? Sen, siz, o, onlar. Yani ben ve biz emir gramerde yoktu. Bu gramerde sadece ben ve biz grameri var. Kişileri var. Ama emir gramerde ben ve biz yok. Bu gramerde de sadece ben ve biz var. Peki bu gramer nasıl? Mesela örneklerde, pratiklerde gördük. Hadi yapalım, hadi gidelim. Bu ne? İstiyorum anlamında aslında. Bu gramerde hadi kelimesi çok aktif. Tabii ki istemiyorsun, kullanma. Problem değil. Ama sokakta, kitapta çok aktif. Peki, tabloya bakıyoruz. Ne var? Hadi yapalım veya sadece yapalım. Yani biz için istiyorum anlamında veya negatif yapmayalım şeklinde. Siz ünlü uyumu, vokal harmoni biliyorsunuz. Gramer nasıl? Elim, alım. Yani E, I, Ö, Ü, elim, A, I, O, U, alım şeklinde. Ve tabii ki bazı kelimelerde mesela uyumak gibi, yani son harfi ünlü harf kelimelerde ekstra Y yazıyoruz. Yani hadi uyuyalım gibi. Uyuyalım, dikkatli olun.
Peki ben versiyonu nasıl? Ben gramerin ben versiyonunda ben istiyorum, ben yapmak istiyorum anlamında yapayım. Mesela hadi sana kahve yapayım dedim. Bu ne? Sana kahve yapmak istiyorum anlamında hadi sana kahve yapayım gibi söylüyoruz. Negatifi de yapmayayım, yani istemiyorum aslında. Mesela sen söylüyorsun. Hocam al kahve iç. Teşekkürler. İçmeyeyim gibi söylüyoruz. O zaman gramer nasıl? Ben versiyonda eyim, ayım veya negatifi meyim, mayım formunda. Peki birkaç tane pratik bakıyoruz ve soru versiyonuna bakıyoruz. Dikkatli olun. Kahve yapayım mı? Bu ne demek? Ben istiyorum ama soruyorum. Yani ben sana kahve yapmak istiyorum. Sen istiyor musun? Gibi kahve yapayım mı? Söylüyoruz. Gidelim mi? Biz için. Ben gitmek istiyorum. Sen ve ben. Gitmek istiyorum. Sen istiyor musun? Gidelim mi? Mesela burayı okudunuz mu? O zaman yeni videoya geçelim mi? Yüzelim mi? Yani ben yüzmek istiyorum. Beraber yüzmek istiyorum. Sen de istiyor musun? Yüzelim mi? Ama arkadaşlar küçük bir notu söylüyorum. Sonra dersimiz bitiyor. Not ne? Bu gramerde arkadaşlar git ve et problem. Siz zaten biliyorsunuz. Bütün gramerlerde git ve et biraz problem. Nasıl? T, D oluyor. Yani git, gidelim gibi. Veya dans et, dans edelim, yardım edeyim gibi. Peki, emir grameri bu kadar. Başka bir problemimiz var mı? İstek gramerini öğrendik. Emir gramerini öğrendik. O zaman dersi bitirelim mi? Peki, harika. O zaman sonra görüşürüz.